Doktor. Sıradaki. Şunu yapın, şunu yapın, şunu yapın. Yaptım. Tamam, yapacağız. Şöyle şu kalemi alayım. Şöyle yaklaştırsın. Olsun. Güzel. Ne? Olamaz. Tek seçenek. Arkadaşlar size söyleyeyim dipnot olarak. Gerçekten bacağımı kırdı.
Arkadaşlar yine bitiriyor. Bu arada siz bu mırıldandığım şarkıyı yazabilirsiniz. Hadi Mockingbird böyle yazıp aratabilirsiniz YouTube'da. İstediğiniz zaman açıp dinleyebilirsiniz. Tabii ki de ilk önce başka bir şeyler çıkacak. Onları atlayıp böyle Mucize Doktor'daki Ali'nin fotoğrafını görürseniz ona basın. Ameliyat yapıldı. Sadece sarılması gereken yerler kaldı. Kolunun altı kırıkmış bizimkinin. Şimdi, o yüzden onu yaptık. Şimdi bacağı da kırık olduğunu öğrendim. Ve onu da tamir edeceğiz. Hadi. Hadi. Yani arkadaşlar ben de gerçek büyüdüğümde ben de bir doktor olmak istiyorum. Dedemin isteğiyle yapacağım bunu. O yüzden annem benim diş hekimi olmamı istiyor ya da dedem ise öğretmen demişim. Doktor olmamı istiyor, çocuk doktoru. Ben de çocukları sevdiğime göre dedemin kararını seçtim. Ama ne seçeceğimi bilmiyorum. Yani cerrah doktoru olmak değil de normal hani bizim gittiğimiz sağlık ocaklarındaki çocuk doktorlarını biliyorsunuz değil mi? Oradaki doktorlardan alacağım işte ben. Küçük muayeneler yapanlar. Kan bağışı yapanlardan. O yüzden O yüzden doktor olmak istiyorum. Cerrah doktor olmak istemiyorum. Çünkü ben küçüklüğümde çok şey geçirdim. Bakın yaptım. Şimdi bu iyileşene kadar ve bakın arkadaşlar şurasını da yaptım. Bantla kapattım orayı. Yani yara bandım olmadığı için ben <laughs> normal kağıt bandı kullanmak zorunda kaldım. Bir de tek aşama <laughs> olarak da şurasını burkmuş. Şurasını burkmuş. Şimdi şimdi o burktuğu yeri tekrar saralım. Bugün artık arkadaşlarıma da söylerim. Anneme de söylerim bunu. Göstereyim kadar. Kadar kuru. Ve kızımız hazır. Şöyle her yeri burkulmuş. Şurası, şurası. Göstereyim size. Efendim söyleyeyim çocuklar. Size söyleyeyim. Bunu sakın hiç siz yapmayın bunları. Ben sadece ben doktor olmayı çok sevdiğim için doktor olmayı sevdiğim için o yüzden şey yapacağım. Bunu paylaşıyorum sizinle. Şu parmakta küçük bir yara var. Onu da tamamladık. Gidebilirsin. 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 Arkadaşlar şimdi mırıldandığım şarkıyı dinleyebilirim. Şu an o şarkıyı mırıldanıyordum da.
Ve bitti. Birinci bölüm bitti. Bitti. Mucize Doktor Kid Part 1 bitti. Tüm.